Selam dostlar, kolay gelsin.
Arkadaşlar merhaba, hepinize selamlar olsun. Güzel haberler var baba. Haberler nedir bir ufak bir paylaşalım.
Allah bize verdi, biz de dostlarımızla paylaşıyoruz. Al.
Paylaşmaya devam arkadaşlar.
Aynen öyle.
Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar sizlerin her zaman yanında olmaya devam ediyoruz. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımızda abone ol e, tuşunun yanında hemen zil butonumuz var. Baba bu zil butonuna bastığımız zaman bir video yüklediğimizde hemen bizi izleyen, bizi takip eden değerli dostlara bildirim gidiyor. Anında videoya gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu hatırlatmak istedim. Şimdi konu nedir baba?
Konu arkadaşların da bildiği gibi çekiliş. Onlar da sevdi, biz de seviniyoruz. Bu güzel duyguyu devam ettireceğiz.
Ne yapıyoruz peki?
Yani buna ilaveten genelde ağırlık müşterimiz İstanbul gözüküyor. Ulaşım sorunu olduğu için tabii il dışından da yoğunuz ama şimdi bu kampanyadan bahsetmek istediğimiz olay şu arkadaşlar: İstanbul'da oturup illa da yumurta almak zorunda olmasın diye yani biraz daha e, alanı genişlettik.
Hı hı.
O arkadaşlara elli yumurta almıyorum abi, mümkünse bana beş tane dört dişi bir erkek şeklinde canlı almak istiyorum diyebilir.
Şimdi şöyle arkadaşlar.
Kazanan arkadaş.
Ee, mevcut olan bir çekilişimiz var. Pazar günü bu pazar açıklanacak. Eğer katılmadıysanız oradan katılabilirsiniz. Bu bir. İkincisi de yumurta değil de canlı olarak abi benim kuluçka makinem yok veya müsait değil, imkanım müsait değil diyen arkadaşlar için, canlı isteyen arkadaşlar için de ayrıyetten ikinci bir çekiliş yapalım dedik baba, doğru mu?
Diyeyim, ha, mantıklı. Bana da hoş geldi, güzel geldi yani.
Bu çekilişte haftaya pazar günü açıklanacak. Kazanan arkadaşlara dört artı bir şeklinde, yani dört dişi bir erkek takım
Gelip bizden alabilecek arkadaşlar.
gelsin, seçsin, beğensin, istediği e, kuşu götürsün. Bunun içinde Ukrayna ve Çin'i veremiyoruz maalesef arkadaşlar şu an için. İlerleyen zamanlarda güzel projeler var. Ukrayna ve Çin'de katacağız. Hatta vereceğin takımları gösterir misin baba? Tam eşe gelmiş. Daha yeni yeni yumurtaya gelen kuşları bir göster baba.
Şimdi dost, arkadaşlara, dostlara hep diyorum ya, yumurtlayan kuş değil, yumurtlayacak kuş alın dediğimdeki olay, kastımdaki arkadaşlar, genç hayvan almanız olmanız.
Evet.
Buna dikkat edin yani.
Kuşları da göster, hangi cinsler var hediye edeceğimiz kuşlar arasında. Japon bul şey Japon Jumbo bıldırcını dediğimiz dişi bıldırcınımız var.
Jumbo, Akdeniz'imiz var.
Akdeniz bıldırcınımız var. Şöyle baba alıp şöyle biraz geçsene. Ben de renklerini tamamen göstereyim. Merak edenler var. Renkleri nasıl oluyor diye.
Aşağı yukarı bütün renklerimiz var. Bunlar kırk günlük arkadaşlar.
Hı hı. Mesela küllü olan Akdeniz arkadaşlar. Şöyle biraz daha göstereyim. Baba bir tanesini koy. Bir elinle hayvanı göster. Daha rahat olsun. Heh. Şimdi diğer elinle de Yok, yapamadık.
Bu da, bu da bizim albinolarımız arkadaşlar.
Albinolarımız, bu beyaz olanlar Ukrayna değil. Aman. Şimdi baba onu koyar mısın şunu? Tamam. Hı hı. Şu elinle şu kuşu bana rengini göstersene. Heh. Böyle. Heh. Ha, mesela ayağını, tırnağını, gaga yapısı siyah arkadaşlar. Göz yapısı ne? Göz yapımız siyah. Örnek veriyorum.
Kusursuz bir bıldırcın yani.
Kül rengi bu. Akdeniz oluyor arkadaşlar. Bunlar bizim hediye edeceğimiz kuşlar içerisinde. Saat biraz geç oldu. Hayvanlar uyuma moduna yavaş yavaş giriyorlar.
Yani iki hafta içinde yumurtlayacak kuşlar.
Şöyle de fıstıkları gösterelim.
Zaten yumurtlayan kuş da alsa arkadaşlar iki hafta kesecek.
Bu kuşları
İki haftada bunlar yumurtaya gelecek. Onlar dört beş aylık olduğu için tavsiye etmiyorum.
hı hı,
Bunlar daha genç. Yani veriyorsak gönülden verelim. Tamamını yapmış olalım.
temiz verelim, güzel kuş verelim.
Yani helallaşmış olalım.
Evet, bu, bu niye ağzını açıyor mesela?
Sıktım oğlum, heyecanlandı, korktu.
He, biraz da kuşun heyecanı.
Sıkmasam da çırpınacak.
Anladım. Tabii her ne bak çırpınacak dedik, çırpınmaya başladı.
Ha bak.
Böyle bir de bir ters çevir, bir de öyle göstereyim. Şu desenler çok hoşuma gidiyor ya maşallah.
Lekesiz.
Çok güzel kuşlar, çok güzel.
Bakarsan bağ, bakmazsan daha diyorlar yok.
Koy koy onu, şey yapıyor baba ya.
Hı hı.
Korkuyor hayvan.
Bak böyle çek istersen elimize almayalım.
Bu takım aynen arkadaşlar, bu takım hediye gidecek. İsterseniz aşağıdaki gözlerden de veririz. İsterseniz anaçtan veririz ama bizim e, ilk şartımız, hı hı, tavsiyemiz bu gruptan almaları.
Tercih kendilerin, biz tavsiye niyetine söylüyoruz. Ya bir de arkadaşlara bir şey söylemek istiyorum. Bak yıllardır, aylardır anlatıyoruz.
Hı hı.
Yani bu hediye, çekiliş, bahane. Biz onlara daha önemli bilgiler verdiğimizi düşünüyorum.
Zaten benim e, çok takdir ettiğim, çok sevdiğim arkadaşlarım olsun, abilerim olsun, kardeşlerim olsun. Baba öyle güzel yorumlar yazıyorlar ki. Bak inan okuyunca diyorum ki iyi ki böyle bir babaya sahibim.
Teşekkür ederim oğlum.
İyi ki bu işi bu noktalara getirmişiz.
Teşekkür ederim evlat. Ben sana mahcup edecek bir şey yapamam.
Aynen öyle. Diyor ki adam, abi diyor sizin diyor varlığınız, sizin her videonuz bize her çekiliş zaten diyor.
Asla. Çok değerli dostlarım, arkadaşlarımız oldu.
Çok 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 harika yorumlar, güzel.
Hepsine de selam olsun.
Ya alışveriş yapsın yapmasın hiç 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 hiç.
Ya artık bizim müşteriler bizine yem taşıyor.
Aynen öyle ya, biz <laughs> biz burada beraberiz arkadaşlar.
<laughs> Yaşar abi. <laughs>
Hiç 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 sıkıntı yok.
iki üç defa Yaşar abiyle gittik, yem getirdik. Diyor benden niye bahsetmiyorsun?
Ha, bizim sayemizde mesela bu işe adım atan kardeşlerimiz var.
Evet. Bu gönül işi oğlum.
Çok mutluyuz.
Hoş olacak ya, neşeli olacaksın.
Yaptığımız işten, verdiğimiz bilgilerden, söylediğimiz sözlerden dolayı çok mutluyuz.
Yok. Ya yapmayacaksın ya da yapan engel olmayacaksın evlat.
Çok güzel gidiyor. Aynen öyle. Şimdi çekilişe nasıl katılacağız arkadaşlar? Ee, Instagram hesabımız var. Facebook hesabımız var. Ee, buralara bir takip atın arkadaşlar. Bir kitlemizi toplayalım biz de. Instagram'da yeniyiz. Facebook'ta yeni kanallar açtım. Ee, ondan sonra videonun altına isim soy isim yazın. Kim katılıyorsa, kim katılmak istiyorsa. Değerli yorumlarınızı yazın. Okuyalım.
Nerede olduğumuzu bilmeyen arkadaşlar var.
Soru cevap yapalım.
Gün içerisinde arayanlar.
Heh.
İstanbul'dayız arkadaşlar. Avrupa yakası, Beylikdüzü, Avcılar civarındayız.
Evet.
Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz altmış üç elli üç yetmiş yedi numaradan bana ulaşabilirler.
Bu numaradan babama ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Yakın zamanda inşallah arabamızı da alıp.
Ya hep ısrar etmiş gibi oluyoruz ya, aslında ben ısrarı sevmem, iddiayı ve ısrarı sevmem.
Hı hı.
Neyse o doğal.
Doğru.
Şimdi arkadaşlar illa da alışveriş yapmanıza gerek yok. Bana uğramanız, ziyaret etmeniz, bir çay içmeniz, selam vermeniz bile bana güç ve kudret, cesaret veriyor. Ben de sizden aldığım enerjiyi bunlara yansıtıyorum. Hepsi bu ya.
Aynen öyle.
Dünya malı yalan var, biraz sen de oyalan diyor ya.
Ya bu burada gördüğünüz arkadaşlar, kuşlar olsun, kafesler olsun, tamamen sizin e, bizi gaza getirmeniz mi diyeyim baba? <laughs>
Öyle de diyebiliriz. Bize moral verince biz de sahaya yansıtıyoruz oğlum. Her şey öyle.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani tamamen sizin eseriniz aslında. Bizim eserimiz değil.
Burada herkesin hakkı var diyorum oğlum. Bunu laf olsun diye söylemiyorum.
Evet evet.
Onlar bana bu heyecanı, bu mera, maddi, manevi desteği vermezselerdi ben bunu ortaya çıkaramazdım.
Kesinlikle.
Kendi kapasitem, ihtiyacım kadar yapardım. Anladın mı?
Ha, bu arada çok e, talepler geliyor. Abi büyütün. Abi farklı cinslere girin.
Yok.
Tavuğa girin diye.
Yok, yok.
Arkadaşlar.
Onu kendileri yapsın benden aldığı bilgilerle. Benim amacım benim yapmam değil. Onların yap- yapmasını görmek.
Hı hı. Ya
Ben yapacağım kadar yaptım. Bütün bilgileri de paylaştım. Benim zamanımda bilen yoktu evlat. Ben sahada göre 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 canlı canlı yaşaya yaşaya bilen de yoktu.
evet. Ya o, aslında şöyle arkadaşlar. Yani bir çatıdayız biz. Bir çatıda yapabilecek kapasitenin üstüne çıktık. Hani bundan sonraki kapasite çevremizdeki insanlara eee, rahatsızlık verir, ses yapar, koku yapar.
Rahatsızlık vermememiz gerekiyor.
Biz tabii bu işi yaparken de çevremizdeki insanları düşünmemiz gerekiyor.
Tabii ki oğlum, biz bu işi yapıyoruz diye insanlar rahatsız etme haddimiz de yok, hakkımız da yok.
Aynen öyle. Yani bu kapasitenin üstüne bir çatıda çıkamazsınız.
Bura en uygun yer arkadaşlar. Önümüz ana cadde, diğer taraf banka.
Hı hı.
Yani herhangi komşuların, insanların rahatsız edeceği bir durum değil. Gelen arkadaşlar da görüyor zaten.
Yok.
Öyle bir şey olsa ben yapmam zaten.
Ha, yani insanları rahatsız etmemek için de belli bir sayıyı korumak zorundayız.
Asla. Kısıtlı, sınırlı, imkanlarımızın, yerimizin el verdiği kadar.
Aynen öyle. Ama sirkülasyona tabii ki de ayak uydurmak lazım.
E, bilgilerde sınır yok oğlum.
Evet.
En dibine kadar, en hassas noktasına kadar anlattım.
Anlatmaya da devam ediyoruz çok şükür.
Devam edeceğim yani sağlam hissiyatımız yerinde olduğu sürece.
Hı hı. E, Mesela eski videolara bakıyorum baba. Ee, aynı konudan videolar çekmişiz ama ayrı şeyler söylemişiz. Farklı şeyler söylemişiz.
Biz de acemiydik evlat.
Heh, e, öğrenme öğrenmenin yaşı yok.
Biz de yani sosyal medyada ha, bildiklerimiz aklımıza geldikçe söylüyoruz. Yani öyle bir bilgi birikim, tasarım yapıp da benim böyle bir şeyler anlatabileceğim benim aklımdan da gelmezdi.
Tabii canım. Nereden nereye?
Bazen insan bildiğini unutuyor bu esnada arkadaşlar.
Doğru. Bir de bir sorunun doğru olup farklı cevapları vardır. Ama doğrudur.
Ya insan çelişkide kalıyor zaman zaman.
Evet.
Hala bile diyorum ya, yıllar geçti, hala bile hatalarımı, yanlışlarımı görüyorum.
Aynen.
İlimin, bilimin sonu yok oldu.
Aynen öyle.
Çok derin bir derya yani alabilene.
Merak edenler için ben de Instagram hesabımı bırakacağım arkadaşlar. Bana doğrudan e, ulaşabilirsiniz. Sormuşsunuz. Teşekkür ederim. Baba görüşürüz. Teşekkür ediyorum.
Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İşiniz rast gelsin.
Desteğe devam. Üretimcinin yanında durmaya devam.
Biz hobiciyiz, hobicilerle.
Aynen. <laughs> Devam ki.
Devam.